Öğrenci İşleri'nin yeni bölümünden herkese merhabalar. Bugün arkadaşlarımıza yılbaşı ile ilgili sorular soracağız. O zaman kalkamadım ama olsun. Şöyle bir gidelim mi? Hadi. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben şimdiden uyarayım, hızlı yürümeye çalışacağım. Çünkü hızlı yürümek istiyorum. Bir de arkadaşlar yüzün gözün neden şiş Helin falan diye sorarsanız dün çok duygusal bir film izledim. Yaklaşık bir 15 dakika, yarım saat, 1, 2, 3, 5 saat falan ağlamış olabilirim. Zaten sene de bitiyor. Son gözyaşlarımı da dökeyim, rahatlayayım diye düşündüğüm için ağladım biraz. Ağladım yani. Sefam olsun. Sefam olsun ağladım. O yüzden birazcık yüzüm gözüm şiş olabilir ama bu mutsuz olduğum anlamına gelmiyor. Film duygusaldı, ne yapabilirim? Şurada bir tane arkadaşım yalnız başına oturuyor. Bir önce onun yanına gidip oturmak istiyorum. Bakalım yeni yıldan beklentileri nelermiş, 2022 ne getirsin istiyormuş. Bunları soracağım. Şuradan geçeceğim ben Muzaffer. Şuradan geçeceğim. Ay bugün de hava soğuk olduğu için <laughs> pek dışarıda oturmayı tercih etmemiş sanırım arkadaşlarım. Ama şurada şöyle bir arkadaşımın yanına hemen ben bir oturayım önce. Merhaba. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Nasıl gidiyor hayat?
Zor. <laughs> Dersler zor.
Neden zor? Ne okuyorsun?
Ben hemşirelik okuyorum.
Aa, süper. Nerelisin?
Ben İran Azerisi.
Evet, ben böyle bir şey fark ettim zaten. Bir telaffuzunda bir farklılık fark ettim. Nasıl? Beğendin mi buraları? Ne kadar zamandır buradasın?
1,5 yıl oldu burada.
Hemşireliği isteyerek tercih ettin tabii.
İsteyerek yok, isteyerek tercih etmedim ama şimdi okuyorum.
Ay, nasıl bir süreç peki?
Zor, zor oluyor yani. Yabancı bir ülkede olduğum için zor oluyor.
Özlüyorsun da.
Evet, özlüyorum.
Peki, yeni yıl için bir dileğin var mı? 2021 nasıl geçti? 2022 nasıl geçsin senin için?
Benim için inşallah hepimizin için iyi bir yıl olur.
Arkadaşlarımıza şuradan şöyle bir güzel bir mesaj gönderelim mi 2022 için?
İnşallah hepimizin için iyi bir yıl olur.
<laughs> Peki, çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Ay çok güzel. Çok güzel. Hemen enerjimizi aldık, modumuzu yükselttik. Hemen şimdi gidelim başka arkadaşlarımızla konuşalım. Şurada arkadaşlarım var. Hemen onların yanına oturacağım. Hemen onların yanına oturacağım. Hemen şuraya oturacağım. Merhabalar. Şöyle oturabilir miyim birazcık? Teşekkür ederim. Birazcık böyle <laughs> taciz eder gibi. Nasılsın? <laughs> Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Nasıl gidiyor hayat?
Güzel gidiyor, soğuk gidiyor. Isparta soğudu. Üşüyoruz biraz.
Peki bu soğukta böyle dışarıda oturuyorsunuz falan.
Ya biraz hava alma ihtiyacımız da olduğu için kapalı mekanda da oturmuyoruz pandemiden dolayı.
Doğru, kahvenizi de almışsınız. Çok güzel.
Evet, o şekilde biraz zaman geçiriyoruz.
Ne okuyorsunuz?
Bilgisayar mühendisliği okuyoruz.
Ay süpermiş. Peki 2021 nasıl geçti?
2021 nasıl geçti? Yani pandeminin etkileri yavaş yavaş gitti ama biraz yorucu geçti, bunaltıcı geçti. Biraz adaptasyon süreci vardı işte. Şu anda güzel gidiyor ya. 2021 güzel bitiyor. 2022 umarım daha güzel olur. Daha böyle hastalıksız vesaire olur. Öyle yani tek beklentimiz o. Artık daha kötü olmasın da nasıl oluyorsa olsun.
Peki 2022'den şunu istiyorum dediğim bir şey var mı?
Ya 2022'den şunu istiyorum. Yani böyle daha az hastalıklı. Artık pandemi falan bir bitsin, koronadan bir kurtulalım. Şu varyantlar da bir tükensin. Okulumuzu da bitirelim. <laughs> Yani genomumuz da yüksek olsun. Başka hiçbir şey istemiyorum şu anda. Sonra direkt bir meslek hayatıma atılayım. Ondan sonra fazla bir beklentim yok ya. Başka bir
Peki maddi olarak böyle araba istiyorum, ev istiyorum falan.
Yani onları gerçekleştirdim ya. O yüzden istemiyorum. Yani öyle bir isteğim yok artık.
Nasıl yani, evin araban mı var?
<chuckles> Ya öyle değil. Ben çalışmaya erken başladım. O yüzden şu anda da çalıştığım için öyle bir maddi kaygım şu anda yok. Yani biraz daha geliştirip kendimi artık belki yurt dışı falan planlarım olabilir 2022 gibi.
Ne güzel, kendini çok güzel ifade ediyor arkadaşım. Hiç bölmek istemedim ya. O zaman biraz da şu arkadaşlarıma sorayım da şey olmasın, ayrıcalık olmasın. <laughs> Siz 2021 nasıl geçti sizin için?
2021 zor geçti. Biraz evdeydik, biraz buraya geldik anca alışma süreci falan. Bu pandeminin etkileri hala var biliyorsunuz. Zor geçti gerçekten. Sıkıcı geçti. Ama şimdi biraz daha iyileşiyor hayatımız. Daha mutluyum 2020'nin başına göre. Şu an iyi gidiyor hayat. Güzel. Akademik anlamda da, maddi anlamda da, mutluluk anlamında da güzel gidiyor.
2022'den beklentin ne peki?
2022'den beklentim tamamen kendi hayatımı idame ettirecek kadar maddi gelir elde etmek. <laughs> Bu.
Ay süper ya. Bu arkadaşlar kendilerini çok güzel ifade ediyorlar. Senin ne? Sana soralım.
Benim 2020'den iyi geçti 2021. Yani daha çok okula başladığı için falan. 2022'den beklentim de mezun olup bir iş sahibi olmak ya şu an bu Türkiye şartlarında.
Mesleğimi devam ettirecek bir iş ama yani böyle garson falan, asker falan değil. Mesleğimin işi, yani bölümümün işi.
Bilgisayar mühendisi.
Öyle yani benimki de.
Çok güzel. Gerçekten buradan bir mesaj göndermek ister misiniz peki arkadaşlarımıza 2022 sizin için şunları şunları getirsin falan diye?
Yani sağlık, huzur, mutluluk, başarı getirsin. Kötü bir şey getirmesin. Bunu diliyorum tüm sevdiklerim ve arkadaşlarım için. Umarım daha güzel olur. 2022 onların yılı olsun yani. Hepimizin yılı olsun. Bize güzel şeyler getirsin.
Arkadaşlar afiyet olsun. Görüşmek üzere. <laughs> Sağ olun. Ay çok zorlandım. Ne güzel konuşuyorlar öyle. Diksiyon eğitimi almışlar gibi sanki. Aman dikkat. Aman dikkat. Şöyle bir gireyim o zaman ben Muzaffer. Bir AkademiX çalışanı burada. Bir de ondan bir fikrini alalım ya. Merhabalar Ayten Hanım, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Ne yapıyorsun burada?
Yemek yiyorum. <chuckles>
2021 nasıl geçti Ayten?
Kötü. Evdeydik, pandemi, maske. Yani arkadaşlarımızdan uzak. Çok kötü bir yıldı.
2022'den beklentin ne peki?
Kariyerimde iyi bir noktaya gelmek, yüksek lisans yapmak, <chuckles> ALES'ten yüksek almak.
Ama arkadaşlarımız için bir şeyler söyle ki burada.
Imm.
Yani böyle sizin için şunları şunları diliyorum.
Yani tüm arkadaşlarıma başarılar diliyorum. İyi olan kazansın. <chuckles>
O zaman sana afiyet olsun. Görüşmek üzere. Yoruldum ya. Niye böyle olduk? Havanın soğukluğundan mı? Neyden? Hiç bilmiyorum. Bir yoruldum. Ben dışarı çıkmak istiyorum. İçerisi çok sıcak çünkü. Arkadaşlar nereye gidelim? Şuraya gidelim. Şöyle dönelim mi? Ben sizi şöyle alayım. Ah! Çok güzel. Hemen sohbetimize, muhabbetimize dahil olacak bir arkadaş buldum. Hemen yanına oturacağım. Baskın basanındır diyoruz o zaman. Nasılsın?
İyiyim, iyi olmaya çalışıyorum. Hep bana mikrofon uzatılsın istemiştim. Çok mutluyum şu an.
Büşra Hanım yine çalışıyor, yine çalışmalarda. Nasıl gidiyor hayat?
Bitmiyor. Yani iyiyim ama yorgunum. Umarım bir gün böyle <chuckles> makalelerin içinde boğulup kalmam diye umuyorum böyle hani. Ölmeden.
Ben daha enerjik bir sohbet ederiz diye düşünmüştüm.
Enerjiyim. Aslında enerjiyim. Şöyle mutluyum yani, hani sürekli bilgi depoluyorum falan. Öyle baktığımızda enerjiyim.
Evet doğru ama seni böyle çalışırken görmek bile beni bir nebze böyle yoruyor.
Yormasın, şey, ilham versin.
Motive etsin.
Aynen. Çalışalım.
O zaman 2021 nasıl geçti diye sorsam sana sürekli makale cevabını alacağım diye çok korkuyorum ama bir sorayım.
Yok, aslında şöyle, pandemi dolayısıyla çok fazla öğrenci yokken, hani, biraz daha sakindi burası. O dönemde birazcık kendimle baş başa kalıp kendimi geliştirme fırsatı buldum. Makaleler dışında. <chuckles> Şimdi öğrenci toplulukları gelmeye başladıkça, hani, onlarla iletişim kurmayı özlediğimi fark ettim. Aslında sosyal geçti benim için. Her ne kadar akademik çalışmalarla ilgilenmek zorunda kalsam da, hani, yeni insanlar tanımak, bir arada olmak falan mutluluk vericiydi. Kendime çok fazla şey kattığımı düşünüyorum bu noktada.
Bana da çok fazla şey kazandırdın gerçekten.
Bir şey daha unutmadan, tabii ki AkademiX TV'ye girdim ben bu yıl da. Sizleri tanıma fırsatımız oldu. <chuckles> Ve çok mutluyum yani bu durumdan dolayı.
Biz de seni tanıdığımız için çok mutluyuz. 2022 için bize dileklerini iletir misin?
Hımm. Tabii ki. Aslında önce kendim için dileyim bir şeyler. Kendime göz sağlığı diliyorum. <chuckles> Çünkü gerçekten artık gözlerim çok fazla bozulmaya başladı. Lütfen, lütfen gözüm bozulmadan şu akademik kariyerimi tamamlayayım istiyorum. Onun dışında tabii ki herkese başarı, sağlık, mutluluk, klasik olacak bunlar ama her şeyin gerçekten başı sağlık, başta sağlık olmak üzere ve aşk diliyorum. Herkes sevsin, sevelim.
Bir de maddi bir şey söyle. Bir araba istiyorum de, ev istiyorum de, bir şey de.
Ya, ben çok şey yapmıyorum o konuları. Tabii ki gerekli, ama ben biraz daha maneviyatçı bir insan olduğum için.
Evet, onu da biliyorum. Çok zorlamayacağım o yüzden ama yine belki bir böyle saat istiyorum, bir şey.
Saat değil de şey olabilir, hani, yurt dışı eğitim imkânı sağlayabileceğim, böyle, seyahat belki, hani, keşfedebileceğim bir yerler. Çünkü maalesef her şey çok pahalı olduğu için artık ulaşım sağlayamıyoruz. Bir de kitap alabileceğim kadar param olsun yeter. Yani yine buraya bağladım bir şekilde ama benim için para bu yani.
Evet, sana yeni yılda hediye almak isteyen insanların ne alması gerektiğini artık buradan öğrenmiş olduk. Öğrenmiş olduk.
Okumak istiyorum ben. <chuckles>
Çok teşekkür ederiz. Sohbetin çok keyifliydi ama bizim daha konuşacak çok arkadaşımız var. Biz gidiyoruz.
Enerjiniz bol olsun.
<laughs> Haydi görüşmek üzere. Ay, bir böyle topladık motivasyonumuzu, moral motivasyonumuzu topladık. Şimdi yeni arayışlar içindeyiz. Ben şöyle gitmek istiyorum ya. Bir şöyle gidelim. Ben 2022'den ne bekliyorum biliyor musunuz? İnşallah unicornlar gerçek olur. O öyle bir şey değildi sanki, değil mi? <laughs> Gerçek olur gibi bir şey değildi sanki, değil mi o? Ya ben çok istiyorum biliyor musunuz? Keşke gerçek olsalardı. O zaman ama bana ait olsun da isterdim. Ne kadar bencilce bir şey ya. O zaman biz merdivenin başında bekleyelim de arkadaşlarımız gelsinler, bizimle sohbet etsinler.
Merhaba.
A, mikrofonumu aldı ya. Öyle olur mu? Ben tutacağım, sen söyleyeceksin.
Ama ben tutabilir miyim? Bu sefer
Tamam, ben sorayım, sana vereyim mikrofonu. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Sen yapıyorsun herhalde röportajı, o zaman sen sor.
Gelişen dünyada sosyal medyanın günlük hayatımıza etkileri nelerdir? Bu konu sizi rahatsız ediyor mu?
Gelişen dünyada sosyal medya rahatsız etmiyor. Paramı buradan kazanıyorum çünkü.
Influencer mısın?
Hayır ama inşallah influencer olma yolunda ilerleyeceğim.
Tamam. Benim başka sorum yok, hiç hazır değildim.
Tamam, ben sana sorayım o zaman. <chuckles> Ne okuyorsun?
İnşaat okuyorum. İnşaat mühendisliği.
İsmin ne bu arada?
Harun.
Harun, gerçekten enerjine hayran kaldım öncelikle. 2021 senin için nasıl geçti?
Çok kötüydü. Öncelikle diyeceğim tek şey bu. Gerçekten kötü bir yıl oldu. Daha kötü olabilir mi? Olurdu. Her zaman daha kötüsü olabilir. Ama iyi şeyler de oldu. Her zaman olduğu gibi ama çok azdı. Ama kötüydü genel olarak.
Ne oldu mesela? İyi bir şey söyle bize.
Çalıştım, para kazandım. Bu çok hoştu benim için.
Ay, süper.
Peynir yapmayı öğrendim. Yoğurt yapmayı zaten biliyordum. Öyle şeyler. Ayran falan yaptım.
Ay, ne güzel, kendini geliştiren bir sene geçirmişsin aslında.
Yani tartışılır tabii ama iyiydi yani, iyi bir yıldı.
Peki 2022 sana ne getirsin?
Öncelikle barış, mutluluk, huzur istiyorum. Çünkü sevgi bütün kapıları açabilir mi sizce?
Kesinlikle açar.
Bence de açar. Sevgi istiyorum. Yeterli.
Arkadaşlarımız için istediğin bir şeyler var mı 2022'den?
Sevgi. Yani herkes birbirini sevsin. Çok mutlu olalım. Çünkü hayat nefret ve öfke için çok kısa. Bir daha gelmeyeceğiz. O yüzden sevgi dolu şeyler istiyorum.
Bu anlamlı röportajın üstüne başka kiminle konuşabilirim ki şu an?
Arkadaşlarım Ataman ve Uğur'u konuşabilirsin.
Ataman ve Uğur'la konuşacağım o zaman ben. Ataman mısın, Uğur musun? Uğur. O zaman Ataman'la konuşalım biz.
Bence arkadaştan sonra bizim konuşmamıza artık gerek yok.
Yok, senin söyleyeceğin şeyler farklıdır. Ben senden de duymak isterim.
Nasıl mesela?
2021 nasıl geçti?
Yani 2021 genel olarak çok iyi değildi. Ama yani tabii iyi şeyler de oldu, evet.
2022 sana ne getirsin?
Vallahi daha çok mutluluk istiyorum. Yani sevgi, işte ne bileyim saygı. Daha çok mutluluk yani.
Arkadaşlarımız için böyle bir dilek dileyecek olsan 2022'de ne olsun?
Yani bence güzel bir iş olsun. Kendini geliştirebileceği yani kendini güzel bir şekilde idame ettirebileceği bir iş olsun bence.
Bu kadar mı?
Evet.
Peki, çok teşekkür ederiz. Sizi tanıdığımız için çok mutlu olduk. İsmin neydi? Harun. Seni tanıdığım için özellikle mutlu oldum. Harun sevgi dedi çünkü. Harun sevgi dedi. Görüşmek üzere. <chuckles> Ay ben çok mutlu oldum be. Koşacağım. <laughs> Hayır hayır koşmayacağım. Hemen gaza gelme be, hava soğuk. Hasta olacağız. Ne yapıyor köpek? Ne yapıyorsun? Gel. Gitti ya. Neyse. Gözüm yaşardı kız. O kadar soğuk. Aman. Dur şunu da şöyle çekeyim de. Ne güzel oldu. He. Peki arkadaşlar siz ne bekliyorsunuz 2022'den?
Öncelikle sağlık ve mutluluk. Sağlık.
Sağlık. Ben ne bekliyorum? Ben hem hala unicorn fikrimi değiştirmedim. Hala unicorn istiyorum. Bir de sevgi. <laughs> Sanki sevgi. <laughs> Merhaba. Buradan bütün sevdiğim insanların yeni yıllarını kutluyorum bu arada. Esmeralda Yılmaz, Halil Yılmaz, İrşad Denizcan Yılmaz ve ismini saymadığım daha niceleri, bütün Yılmazlar ailesine buradan sevgilerimi, saygılarımı iletmek istiyorum. Yeni yılınız kutlu, mutlu, musmutlu olsun. Arkadaşlar merhabalar. Merhabalar. 2021 nasıl geçti?
Dün keşke ben de sana röportaj yapsaydım.
Ay keşke.
2021 güzel geçti. Verim aldım. Pandemiyi güzel değerlendirdim. Yeni yıla mutluluklar dilerim herkese.
2022'den beklentileriniz neler?
Valla hedeflediğim ve yapmaya başladığım işlerimin devam etmesini ve güzel bir şekilde ilerlemesini isterim. Onun dışında tabii sağlık, mutluluk da klasik bir şekilde olmasını isterim.
Arkadaşlarımıza böyle bir yeni yıl mesajı iletmek istesek.
Düşüneyim. Daha çok sevginin ve mutluluğun olduğu bir yılın olmasını isterim arkadaşlarım için de bu şekilde bir iletide bulunurum.
Siz de aynı şeyi mi düşünüyorsunuz?
Aynen, sağlık, mutluluk, para, para.
Aynı şekilde.
Aynen öyle yani. Herkes kendi belirlediği hedef doğrultusunda sağlam adımlar atarsa her şey daha güzel olur.
Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Teşekkürler. Görüyorsunuz ki herkes sevgi istiyor, herkes mutluluk istiyor. Para olsa da olur, olmasa da olur arkadaşlar. Ne yapacaksın? Arıyorum. Arkadaşlar, <clears throat> öğrenci işlerinin bir bölümünün daha sonuna geldik. 2022 hepinize sevgi, sağlık, mutluluk, huzur, çiğ köfte, unicorn ve daha nice güzel şeyler getirsin. Nasıl kapatıyordum unuttum. Bak çok heyecanlandım 2022'ye giriyoruz diye. Geri sayım başlasın. Şaka şaka.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.